Değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, sizle beraber bir e, çayır ortamındayız. Burası aslında antropojen e, bozkırlar olarak geçiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü süreç içerisinde e, insan tahribatına ve değişik e, olumsuz doğa olaylarına uğradığı için orman olma vasfını kaybetmiş. Burada çayır alanları görüyoruz. Yaz ayı olmasına rağmen hala yeşilliğini koruyor. E, kameraman arkadaşım gösterirse otlaklar var. Önümüz e, kırlık yerler. Öyle diyeyim, bu bozkır, antropojen bozkır. Daha sonra e, bu çayır alanda biz e, önümüzdeki noktalarda ormanlık alanları görmeye başlıyoruz. Kameraman arkadaşım gösterirse sevineceğim, çok güzel kuşlar da ötmekte. Onlar da yazın tadını kendilerince çıkarıyorlar. Buraya sulak alanlar da yakın. Ormanlık alanları göstermesini tekrardan rica edeceğim ben e, kameraman arkadaşımdan. Ben programda benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum efendim. Bu güzel manzaranın tadını çıkarınız diyorum. Buyurunuz.